Sevgili dostlar, Hamburg'un kalbi Flandern Blumen Parkı'ndan sesleneceğim bugün size. 10. ayımızı bitirdiğimiz bugünlerde neler yaşadık hepsini tek tek anlatmaya çalışacağım ama bu güzel parkı gezdirerek anlatacağım bu sefer size. Hadi gelin şimdi birlikte Flandern Blumen'i gezelim. Öncelikle bu parka nasıl geleceğinizi anlatmak istiyorum. Çünkü Hamburg'a uğradığınızda mutlaka gezmenizi tavsiye ediyorum. Gördüğünüz gibi buraya U-Bahn'la gelebilirsiniz. Stephansplatz durağında inip bu parkın hemen içine girebiliyorsunuz. Gerçekten çok yakın. S-Bahn'la da gelmek isterseniz Hauptbahnhof'a çok yakın. Bir sonraki duraktaki Dammtor'da iniyorsunuz ve Pflanzenblumen'e varıyorsunuz. Gerçekten içerisinde çok güzel çocuk oyun alanları var, dinlenme alanları var. Yeşile doyacağınız çok güzel bir de Japon bahçesi var. Aynı zamanda da böyle güneşin tadını çıkarabilirsiniz. Evet, şu anda parkın içerisindeyiz. Parka giriş yaptık. Siz parka bakarken ben de neler olduğunu anlatmaya başlayayım. Öncelikle mükemmel bir haber vermek istiyorum. Yani son zamanlarda gerçekleşen, benim gerçekten gurur duyduğum ve harika bir haberi sizinle paylaşmak istiyorum. Peki bu ne? Biliyorsunuz ben buraya denkliğimi aldım, Almanca öğrendim, iş buldum ve geldim. Ve şimdi söylemek istiyorum ki bir arkadaşımız daha iş sözleşmesini imzaladı. Bu süreçte gerçekten mükemmel bir sonuç elde ettik. Ve şimdi sözleşmesini imzaladıktan sonra tüm belgelerini hazırladı ve işverenine gönderdi. Şimdi 81A ön onay süreci başlıyor. O kadar mutluyum ki, o kadar harika hissediyorum ki bu konuda gerçekten tarifi yok. En başından beri güzel bir süreç yönettik. Hamburg'a geldiler, birlikte yemek yedik, sohbetimizi ettik. Harika bir süreç yaşadık. Onlar da Hamburg'u zaten daha önceden gelmiş biliyorlardı. Çok mutluyum gerçekten onlar adına. Bu güzel haberi verdikten sonra şimdi parkı tekrar izleyebiliriz. Bu süreçle ilgili merak ettikleriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Ben de tek tek cevaplamaya gayret ederim. Bu park gerçekten çok büyük bir park ve en son televizyon kulesinin olduğu yere kadar devam ediyor. Ben de hem bunları anlatırken hem de size tüm parkı göstermeye çalışacağım. Evet, çok sorun oluyor hocam. Nasıl oluyor? Nasıl denklik alıyoruz? Almanca, ben bu konuda gerçekten gönüllü olan, kendi başına bu işi başaramayan insanlara zaten danışmanlık verdiğimi söylemiştim. Bana bir erzieherhamburgda@gmail.com'a mail attığınızda oradaki şartlar size geliyor. Daha sonra oturuyoruz, konuşuyoruz. Size uygun olan bir süreç varsa oradan devam ediyoruz. Hemen şunun yanında da ekleyeyim arkadaşlar. Bu sürece başlamak için bana diyorsunuz ki Almanca şart mı? Arkadaşlar Almanca olmadan Almanya'da yaşayamazsınız. Hele hele bir eğitimci asla olamazsınız. O yüzden Bana Almanca şart mı diye lütfen sormayın. Yaşamak istediğiniz ülkede gerçekten hak ettiğiniz bir şekilde yaşamak istiyorsanız Almancayı öğrenmek zorundasınız. Bunun başka yolu yok. O yüzden Almancayı bana soruyorsunuz hep nasıl başardın hocam diye. Ben de diyorum ki ben Alfa Almanca ile çalıştım. Benim kursum buydu. Ama demiyorum ki %100 Alfa Almanca bana öğretti bunu. Hep söylüyorum. %70 bu iş insanın kendinde bitiyor. Sen eğer oturup podcast dinlemezsen, Almanca şarkılar dinlemezsen, filmini altyazılı açıp ya da altyazısız açıp izlemezsen, yani hiç böyle Almanca'ya dair bir etkinliğin olmazsa, bunun üzerine günde 2 saat, 3 saat en az ayırmazsan başaramazsın. Yani Almanya'ya geleceksin, kulağında burada sürekli bir podcast olacak. Öyle düşün. Yani hayatın Almanca olacak. Ha, Almanca konuşmadan Almanya'da yaşayan yok mu? Var ama biz nitelikli işçiler olarak gelmek istiyoruz. Bizim gelme şartımız burada belli. B2. Bu olmazsa olmazımız. O yüzden Almancayı mutlaka öğreneceğiz. İşte insanları görüyorsunuz. Göle karşı kitaplarını okuyorlar. Sessiz, sakin bir şekilde burada. Evet, şöyle göle doğru ineyim. Size de orayı da göstermiş olurum hem. Konuyu şununla kapatayım. Eğer Almanca kursuna kayıt olmak istiyorsanız ben Alfa Almanca'da her zaman geçerli son anlaştığınız fiyat üzerinden %10 indirim alacağınız bir koda sahibim. Hakan Terziakın Hamburg koduyla Alfa Almanca'ya son anlaştığınız fiyat üzerinden kayıt olup %10 indirim alabilirsiniz. Bu konuları kapattığımıza göre şimdi Ece ile devam edelim. Ece burada artık yeni bir okula sahip. Biliyorsunuz biz bir tatile gittik 3 hafta ve ardından 3 haftalık tatilden sonra geldiğimizde posta kutumuzda bir mektup bulduk ve bu mektupta şöyle diyordu. Ece şu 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 okula kaydı tamamlandı. Bu okul yönetimiyle görüşebilirsiniz. Ece artık 4. sınıfa gidecek ve hani İFK sınıfı, yani bilmeyenler için burayı tekrar anlatayım. Dil öğrenme sınıfı değil, normal her Almanın gittiği ya da Almanya'da doğmuş, büyümüş her milletten insanın gittiği 4. sınıfa gidecek. Karnesinde öğrendiğimize göre artık Ece B2 Almanca seviyesine sahip bir çocuk. Bunu da Almanya'ya geldiğinde Almanca bilmeden başladı sınıfa ve ardından yaklaşık bu 10. ay videom olduğuna göre siz de az çok tahmin edersiniz. 10. ayın sonunda B2 seviyesinde Almanca konuşup normal bir sınıfa devam edecek. Elbette her çocuğun öğrenme hızı farklı olabilir, bireysel farklılıklar olabilir. Bunu asla yadırgayamayız ama çocukların genel anlamda Almancayı ya da herhangi bir dili hızlı öğrendiğini söyleyebiliriz. Ekstra bir durum yoksa. Evet, daha sonraki konuma gelmek istiyorum.
Diğer konuya geçmeden burayı da açıklamak istedim. Burası Botanik Bahçesi Hamburg Üniversitesi'nin. Hemen bu da Planten Blumen içerisinde yer alıyor. Belki videoda görmüşsünüzdür ve acaba burası nedir diye merak edenler olmuştur. Onu da açıklayayım istedim. Bu park ana istasyona o kadar yakın ki gerçekten şehrin ortasında bu kadar yeşil, bu kadar büyük bir park nasıl olabiliyor diye insan sormadan edemiyor. Avrupa'da tabii birçok yerde görebiliyoruz bu tarz parkları ama gerçekten özellikle Hauptbahnhof gibi Hamburg'un aslında en tehlikeli bölgesinden 5 dakika 10 dakika sonra buraya ulaşabilmek gerçekten böyle oradaki bu tehlike ama buradaki bu güzellik böyle çok zıtlık yaratıyor. Hamburg'u tanıdıktan sonra ben de gerçekten parkın ikinci bölgesine doğru bir kapıdan daha giriş yapacağız. Bu parkta yaklaşık Mayıs ayında başlayıp Ekim ayına kadar her gün saat 22'de renkli su gösterileri yapılıyor. Yani ben de bir defa katıldım. Hakikaten o kadar güzel bir gösteri ki insanlar önce pikniklerini yapıyorlar, gelip oturuyorlar, geziyorlar, çocuklar oyunlarını oynuyor parklarda. Ardından akşam 22'de başlayan bu su gösterisini izleyip tekrar dönüyorlar. Burada parkın size küçük bir simülasyonunu da göstermek istedim. Ne kadar büyük olduğunu böylelikle belki biraz daha iyi anlatmış olurum. Gördüğünüz gibi ortada bir su birikintisi var. Wasserlicht konseri. Az önce anlattığım su şovları orada yapılıyor. Buradan size anlatmaya devam edeceğim. Japon bahçesine doğru ilerliyoruz. Ve sonraki gelişme, sonunda ehliyetimi aldım. Gerçekten uzun bir süreçti ve bazen böyle psikolojik olarak da beni yıprattığını hissettiğim bir süreç oldu. Çünkü zor. Yani Hamburg'da, Almanya'da ehliyeti baştan yapmak bence daha da zordur da. Yani değişim olmasına rağmen gerçekten zordu. Bir taraftan zor gelmesinin sebebi de şu. Yıllar önce Türkiye'de hani ben üniversitedeyken almıştım. Hani böyle bir işiniz yok, sorumluluğunuz yok, kafa boşken bu işi halletmişsin, bitirmişsin. Ama tekrardan senden yeniden bunu yapmam bekleniyor. O yüzden böyle bana biraz ağır geldi açıkçası. Elbette bazı kurallar farklı. Yani hocam da biraz strese soktu açıkçası beni. Çünkü şöyle dedi. Yani bu sınavı geçemezsen işte bir sonraki sınavı 5 ay sonraya alabiliriz anca. Yani ben zaten Kasım ayında ilk başvurumu yapmışım. Nisan'da sürüşlere başlamışım. Ve ardından yani neredeyse artık Temmuz ayında ehliyetimi almışım. Ve o Temmuz ayındaki girdiğim sınavda bana diyor ki geçemezsen 5 ay daha sınava giremezsin, randevu bulamayız. Gerçekten çok stresliydi. Bana soruyorsunuz hangi sürücü kursuyla çalıştın hocam, İlk seferde geçtin, biz de gidelim. Ama arkadaşlar ben sürücü kursumu söylemiyorum çünkü Bu biraz da bireyle ilgili bir şey ve ben sürücü kursumun bana bir şey kattığına inanmıyorum. Ayrıyeten de stres eklediğine inanıyorum. O yüzden kimseye sürücü kursumun adını vermedim. Burası Japon bahçesi diye geçiyor ve şu anda insanlar burada huzurla yatıyor, dinleniyor, geziyor. Birazdan karşıya doğru geçeceğim. Aylar sonra aslında çok mutlu olduğumuz diğer bir durumda oturum izin kartımızı almamız. Gerçekten bu oturum izin kartı şöyle problem oluyor. Mesela Türkiye'ye gidiyorsunuz bir şekilde. Ben mesela oturum kartımızı almadan iki defa Türkiye'ye girip çıkmak durumunda kaldım. Ve burada çalışıp burada vergi vermemize rağmen her Türkiye'den çıkışta sizden yurt dışı çıkış harcı isteniyor. Diyorum ki ben Almanya'da ikamet ediyorum. Orada çalışıyorum. Türkiye'de ikamet etmiyorum. Polis anlamıyor. Diyor ki hayır diyor, oturum kartınız nerede diyor. Oturum kartınız yoksa siz bu yurt dışı çıkış haracını ödemek zorundasınız. Zaten bu benim şahsi olarak da doğru bulmadığım bir uygulama. Anayasadaki seyahat özgürlüğümüze karşı alınmış bir karar olarak düşünüyorum yıllardır. Benim için gerçekten hoş olmayan bir durumdu. Neyse ki artık bir oturum kartımız var ve Türkiye'ye girdiğimizde çıkarken böyle bir durumda artık yurt dışı çıkış harcı ödemeyeceğiz. Biraz daha parkla ilgili buraya kadar gelmişken bilgi vermek istiyorum. Az önce de gördüm. Yaklaşık burası 50 dönüm üzerine kurulmuş. Şu anda gördüğünüz Hamburg'un televizyon kulesi ve bu kule de yaklaşık 280 metre yüksekliğinde. Bu kule uzun süredir kapalı. Önümüzdeki yıl açılacağını okudum internette. Neden kapalı olması ile ilgili bir fikrim yok açıkçası ama uzun yıllardır kapalı olduğunu biliyorum. Belki gelecek yılda bu televizyon kulesine çıkışlar serbest olacak. Gördüğünüz gibi burada hemen gölün kenarında kafeler var. Oturup bir şeyler yiyip içebilirsiniz. Hemen diğer tarafında da orada kafe var. Yine orada da oturup bir şeyler yiyip içebiliyorsunuz. İşte burası ışık ve su gösterisinin yapıldığı izleme merkezi diyebilirim. Hemen şurada, bilmiyorum su içerisinde görünüyor mu ama orada ışık ve su gösterisinin yapıldığı bölüm var. Her gün saat 22'de sanırım Ekim ayına kadar devam eden bir şov. Mutlaka Hamburg'a gelirseniz görmenizi tavsiye ederim. Ama biraz serin oluyor. Mutlaka üzerinize de bir şeyler alın. Şimdi parkın diğer ucuna doğru ilerliyorum. Önemli konulardan biri sona kalmış gibi oldu aslında ama bunu da anlatmadan geçemeyeceğim. Çünkü hepimiz için çok önemli bir konu anlatacağım bu konu. Ben Montenegro ve Kıbrıs tatili yaptım. Ve bu tatilde maalesef havuzun otelinde istenmeyen bir kaza yaşadım ve ambulansla hastaneye götürülmek zorunda kaldım.
Neyse ki kırık yoktu ama gerçekten beni zorlayan bir süreç oldu bu süreçte. Ben bu tatile çıkmadan önce yurt dışı sağlık sigortası yaptırmıştım. Bu Allgemeine Deutsche Automobil Club aracılığıyla yıllık sadece 100 euro ödedim ve gerçekten iyi ki dedim bu sigortayı yaptırmışım. Eğer bu sigortam olmasaydı belki de binlerce euro ödemek zorunda kalacaktım. Hani ben Türkiye'de yaşarken de yurt dışı sağlık sigortasını yapıyordum seyahatlere çıkmadan önce. Almanya'da da bunu yaptırdım ve kesinlikle yani Türkiye'de yaşayın ya da yurt dışında, Almanya'da, Hollanda'da herhangi bir yerde yaşıyor olun. Gerçekten yurt dışı sağlık sigortasını yaptırmayı unutmayın. Böyle bir kamu spotu gibi oldu belki bu biraz da ama hepimizin sağlığı çok kıymetli. Dolayısıyla bu konuda da hepinize başıma gelmişken uyarıda bulunmak istedim. Bu da yeni yakında başıma geldiği için bu videoya konu etmek istedim. Mutlaka yurt dışı sağlık sigortanızı güvenilir bir şirketten yaptırın. Siz de herhangi bir olay başınıza geldiğinde mağdur olmayın. Hamburg'un Planten-Blumen Parkı'nda sizlere seslenmek istedim. Başımızdan geçen bu olayları anlatmak istedim. Kanala abone olup yorum yaparsanız da sevinirim. Hepinize Hamburg'dan sevgilerimi iletiyorum. Bir sonraki videoyu da artık birinci yılımızı doldurduğumuz gün, o özel günde çekeceğimi söyleyebilirim şimdiden. Hepinize Hamburg'dan sevgiler.